Herkese merhabalar, ben İlker Karaca. Bugün sizlerle birlikte bir robot süpürge incelemesi yapıyoruz. Bu robot süpürge Nubia Eutopia. Gerçekten sürekli sizin de karşınıza çıkıyordur zaten eğer bu kategoride arama yapıyorsanız. Çok başarılı bir ürün ve fiyat performans dengesiyle öne çıkan bir ürün. Ben yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Bir haftadır evde izindeyim ve izinden dönerken yanıma aldım ürünü. Evde bir haftadır her gün çalışıyor ve her gün yeni bir şeylerini keşfedip öğreniyorum ürünün. Bu videoda da sizlere zaten bunların hepsinden bahsettim. Ürünün birçok çok güzel özelliği var ve fiyatına göre gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. bin dört yüz P A emiş gücü, iki bin altı yüz miliamperlik piliyle yüz altmış dakika kullanım, içerisinden çıkan yedek fırçalar, yedek mop, e, tankı, işte bu tankın e, bezi gibi birçok özellik var. Yine ince olduğu için bütün mobilyaların altına, yatakların altına girebilmesi gibi birçok önemli özelliğe sahip. İşte alan temizliği, manuel kullanım, zamanlama ve yine kare temizlik, köşe temizliği gibi birçok detayı da var. Zaten kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Haritalandırma özelliği mevcut değil. Şimdi böyle dağınık dağınık birçok şeyden bahsettim. İsterseniz videoya geçelim. Videoda birçok konudan zaten bahsediyorum ve sonrasında zaten tekrardan cihaz hakkında konuşmuş oluruz. Şimdiden söyleyeyim, cihazı Cepport'un Gittigidiyor mağazasından satın alabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz.
Evet, Eutopia şu anda masamızda. İsterseniz şimdi robot süpürgenin bir detaylarına bakalım. Neresinde ne var? E, sensörleri nerede, fırçası nerede, kutu içeriğinden neler çıkıyor? Hepsine değinelim. Öncelikle anlatmak istediğim bir şey var. Ürünün içerisinde bir kullanma kılavuzu çıkıyor ve inanılmaz detaylı. Yani süpürgeler hakkında hiçbir bilginiz olmasa bile, yani bir on yaşında çocuk bile bunu okuduğu zaman bütün detaylara erişebilir. İşte kumandadaki tuşların ne işe yaradığı, hızlı başlangıç, işte temizliği nasıl yapılır, hangi mod nasıl çalışır, bunlarla ilgili Türkçe olarak çok detaylı bir şekilde bazı bilgiler verilmiş. Mesela filtrenin, temizlik bezinin, fırçaların, toz kutusunun, su haznesinin bakım aralığı ve bu parçaların değiştirilme aralığı da yine kullanım kılavuzunda belirtilmiş. Sizler de ürünü aldıktan sonra ürünü çalıştırmadan önce ilk iş olarak kullanım kılavuzunu lütfen okuyun. Bizim ülkemizde bu kılavuz çok okunmuyor ama siz bu ürün için mutlaka okumalısınız. Kutunun içerisinden bir adet burada su haznesi çıkıyor. Tabii ki mop da yapabiliyorsunuz bu ürünle. Mopun üzerinde bir adet zaten bez geliyor. Ayrıyetten bir tane de fazladan bez kutunun içerisine koyulmuş.
iki adet fırça geliyor. iki adet, daha doğrusu dört tane fırça geliyor. iki tanesini cihaza takıyorsunuz. iki tanesi de yedekte duruyor. Yine daha fazla ihtiyacınız olursa da bunu ürünü satın aldığınız yerden temin edebilirsiniz. Burada ürünün filtresini temizlemek için fırça koyulmuş kutu içerisine. Aynı zamanda bir adet de fazladan yedek burada filtre görülüyor. Yine kutunun içerisinden kumanda ve kumandanın da pilleri çıkıyor. Bu pilleri ben takmadım. Cihazın kendi içerisinde mevcuttu. Bu kumandayla robotu çok güzel bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Zaten birçok işlevinin de ne işe yaradığına değineceğiz. Şimdi Eutopia'nın iki farklı rengi var. Bir siyahı var, bir de beyazı var. Çok güzel renkleri var gerçekten. Ve süpürgenin üstünde Eutopia yazısı alt tarafa işlenmiş. Üst kısımda bir şarj dokuna döndürme butonu, alt kısımda da güç butonu bulunmakta. Ürünün üst tarafına, daha doğrusu ön tarafına baktığımızda burada gördüğünüz gibi siyah bir şerit var. Bu ürünün on iki adet sensörün içerisinde bulunan bir şerit ve yine yan tarafında ve diğer tarafta da çarpışma önleyici sensörler bulunmakta. Ürünü şöyle ters çevirelim. Peki ürünün altında neler var? Bakın burada bir toz kutusu var. Bunun nasıl açıldığını ve mop aletinin nasıl takıldığını birazdan göstereceğim. Bir adet şartelimiz var. Bu şartel normalde kapalı olarak geliyor. İlk kullanımda bunu açmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani ilk olarak robotu hemen çalıştırmaya çalışmayın. İlk olarak şu şarteli açmaya özen gösterin. Burada bir ana fırçamız bulunuyor. Yine bu fırçayı da söküp takabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde burada mandalları bulunmakta. üç adet tekerimiz var. iki tanesi yan tarafta, bir tanesi de ön kısımda cihazı yönlendiren tekerlekler. Yan taraflarda da burada gördüğünüz gibi kenar fırçalarımız bulunuyor. Bu fırçalarla birlikte aslında bu parkeliklerde bulunan süpürgelikler, en dip köşe kısımları bile çok rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Burada şarj dokuna girdiği zaman şarj olmasını sağlayan manyetik alanlar var. Aynı zamanda fark etmesi güç ama cihazın önünde ve bu yan taraflarında yine düşme sensörleri bulunuyor. Yani eğer dubleks bir evde oturuyorsanız merdivenlerden aşağıya yuvarlanmayacaktır. Altında bir boşluk olduğunu gördüğünde cihaz hemen geriye kaçıyor. Şimdi peki bu toz haznesi nasıl çıkarılıyor? Bakın bu da yine oldukça basit bir şekilde gerçekleşiyor. Burada bir mandallı sistem yapılmış. Bu mandalı yukarı ittirip toz haznesini kendinize çekiyorsunuz ve toz haznesini bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz bu toz haznesinin yerine tabii ki mop için buna bir su doldurmak da lazım. Şu şekilde çok kolay bir şekilde mop sisteminde takabiliyorsunuz. İster kuru ister ıslak bir şekilde yerleri mop yapabiliyorsunuz. Tabii ki Ve yine bunu da şu mandala basılı tutarak toz haznesini boşaltabilir. Şuradan da bu kısmı açarak filtreyi değiştirebilir veya filtresini değiştirebilirsiniz. Oldukça pratik bir şekilde yapılmış. Ve bakın yine önemli bir nokta var burada. E, bu cihazın bazı e, uyarıları var. Mesela bir kere bip sesi geldiğinde göstergenin kırmızı yandığı ve ön tekerlerin sıkışmış anlamına geldiğini gösteriyor bunu. Veya dört kere bip sesi geldiğinde yine gösterge kırmızı yanıp sönüyormuş. Bu da şarj yuvasına geri dönemediğini gösteriyormuş. Şarj yuvası çok önemli. Şimdi eğer cihazın diyelim süpürmeye başladı cihaz. Siz de sonrasında şarj yuvasını şarjdan çektiniz. Mesela biz bunu yaşadık. Şarj yuvasına bağlıydı. Sonrasında babam akşam üçlü prizin fişini çekmiş. E böyle olunca tabii ki şarjı bittiği zaman şarj yuvasına dönemediği için cihaz hata veriyor, error veriyor. Evet, süpürgenin çoğu özelliğini gördük, tanıdık. Şimdi isterseniz bazı detaylardan yine bahsetmeye devam edelim. Evet, şimdi kumanda üstündeki tuşların ne işe yaradığına bakalım isterseniz. Öncelikle oto butonumuz zaten otomatik butonu, hiç anlatmaya bile gerek yok. Yan tarafındaki butona bastığımızda da süpürge şarj istasyonuna geri dönecek. Bakın bastım mesela. Şu anda kendisi ilerideki şarj istasyonuna doğru gidecek. Neyse, o videoda vakit kaybetmeyelim. Diğer butonlara bakalım. Evet, bir durduralım, tekrardan yerinde dursun kendisi. Şimdi diğer butonlara baktığımızda bunlar yönlendirme butonları. Bu butonlara basarak robotu şöyle gördüğünüz gibi istediğim gibi yönlendirebiliyorum. Yani eğer böyle robotun özellikle temizlemesini istediğiniz bir alan varsa mesela böyle drift bile yaptırırsınız yani. Bakın kendi etrafında dönüyor. Ee, o alana götürmek için robotu kullanabilirsiniz. Ortadaki buton da durdurup tekrardan başlatma butonu olarak kullanılabiliyor. Şimdi diğer butonlarımıza bakalım isterseniz. Burada saat ayarlama butonu var. Şu anda saatlerimiz biri on üç geçiyor ve gerçekten de öyle. Saat ayarlama butonuna basıyorsunuz ve yön tuşlarıyla birlikte saati ayarlayabiliyorsunuz. Yani normalde çok önemli değil ama eğer programlama butonunu kullanacaksanız, yani mesela saati saat mesela şu anda bir on dört, saat ikide temizlik yapmasını istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz bu butonu ve saat işlemini. Şu da gördüğünüz gibi programlama butonu. Eğer yaptığınız programlamayı iptal etmek istiyorsanız da buradaki butona dört saniye boyunca basılı tutmanız yeterli. Burada bir adet buton var. Bu buton aslında şu işe yarıyor. Robot belli bir üç metrekare alan içerisinde daireler çizerek temizlik yapıyor ve hani bunu şey için kullanabilirsiniz. Özellikle bir alana bir şey dökülmüştür. Orayı çok daha detaylı bir şekilde, yani üstünden bir iki defa geçmesin de birkaç defa geçsin şeklinde bir kullanım senaryosunda kullanabilirsiniz. Nasıl çalışıyor görelim. Mesela bastım.
Ve şu anda tabii ki orada engel olduğu için e, çarptı. Ama gördüğünüz gibi belli bir yuvarlak çiziyor şu anda. Evet, oraya sürekli çarpacak o. Ama siz bilir, ben daha önce denediğim için söylüyorum. Böyle yuvarlaklar çizerek belli bir alanı temizliyor. Evet, şu anda çarpmadı. Gördüğünüz gibi spiral çizerek alan temizliğini robotunuza bu şekilde yaptırabilirsiniz. Durduralım ve diğer butonlara bakalım. Mesela köşe temizliği var. Bu butona basarak köşe temizliği yaptırabilirsiniz. Zaten daha önce videonun başında da söylemiştim. Cih-, e, süpürgenin yan taraflarında fırçalar var ve köşe temizliği için birebir demiştim. Yine evinizin köşelerini ya da böyle belli bir alanın köşe noktalarını veya işte, e, süpürge ayaklıkları ya belli başlı işte eşyaların ayaklıklarının köşelerini temizlemesi için kullanabilirsiniz. Burada da bir oda temizlik butonu var. Yani belli bir alanı sadece temizliyor. Bastığınız zaman sadece o oda içerisinde, gördüğünüz gibi zaten butondaki işaretten de anlayacaksınızdır. O odanın içerisinde temizlik yapıyor ve otuz dakika boyunca yapıyor bunu. Yani bu, bu, e, süpürge normalde yüz altmış dakika boyunca çalışıyor. Ama otuz dakikayla sınırlı tutmuşlar ki o odayı temizlesin sadece. Çünkü bildiğiniz gibi bu süpürgede haritalandırma özelliği mevcut değil. Maksimum butonda hemen gösterelim. Mesela şu an çalıştırdım. Maksimum butonuna bastığımızda emiş gücü artıyor ve çok daha fazla emiş gücüyle çok daha hızlı bir şekilde evi temizleyebiliyorsunuz. Ama maksimum butonunu kullandığınızda tabii ki ürünün şarj süresi de o kadar kısalıyor. Evet, diğer detaylarla videomuza devam edelim. Eutopia ile ilgili önemli bir detaydan da bahsedeyim sizlere. Sonrasında bir alan değişikliği yapalım beraber ve süpürgenin tepkisini görelim. Şunu söyleyeyim, Eutopia bütün zeminlerde çalışabiliyor ama çok kalın halılarda çalışmıyor. Mesela bu bir halı flex, herhangi bir şekilde sıkıntısı olmadan çok güzel bir şekilde halı flex'i temizleyebiliyor. Ama çok kalın halılarda bu halıların en dip noktasına kadar bir emiş sağlayamıyor tabii ki veya fırçası o kadar derinlere inemediği için o kadar derin bir temizlik sağlayamıyorsunuz. Yani çok kalın bu ev halılarında kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Sadece bu şekilde halı flex'tir ya da daha ince halılardır veya her türlü zeminde, fayansta, parkede kullanabilirsiniz. Şimdi robotumuzu açalım. Maksimum modda değil, şu an normal modda çalışıyor. Şöyle hep beraber robotun peşine takılıp gidelim ve bir de bakalım parke zeminde nasıl bir performans gösteriyor. Şu an kendim yönlendiriyorum bu arada.
Şöyle götürelim. Bu arada bunun gibi süpürgeliklerden geçerken herhangi bir zorluk çekmiyor robot. Şimdi kendi haline bırakacağım robotu. Bakalım nasıl bir temizlik yapacak. Evet, şu an otomatik moda aldım. Şöyle ayarını da yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu petek altlarına bile girebiliyor. Şimdi petek altları dedik. Peki yatakların altına girebiliyor mu? Bu da yine önemli bir konu. Bakın, herhangi bir sıkıntı çekmeden yatağın altına şu anda gitti. Ben elimde tripod olduğu için telefonu o kadar eğemiyorum. Şimdi bekleyelim. Robot süpürgemiz buraya geri gelsin. Bakın, maksimum butonuna da bastığımda çok daha hızlı bir şekilde yerleri temizleyebiliyorsunuz. Peki bu robotun emiş gücü nasıl? Bakın onu da göstereyim. Şuraya biraz pirinç taneleri döktüm. Ve robotu çalıştıralım. Bakalım pirinç tanelerine karşı ne yapacak? Evet. Aldı gittiği gibi görünüyor şu an. Bir kere daha üstünden geçelim. Yine ufak cızırtılar çıktı. Yine bazılarını topladı. Evet, şu anda yerde hiç pirinç tanesi kalmadı. Zaten şunu söyleyeyim. Şöyle bir yandan da tekrardan hareket ettirelim. Bir de parke yüzeyde bakalım neler yapacak. Yine içeriye de biraz pirinç tanesi döktüm. Devam edelim. Bakın yine şurada da biraz pirinç taneleri bulunuyor. Evet, bu arada e, dağıtmasının sebebi şu. Önünde bulunan fırçalar burada kirleri, tozları cihazın içerisine doğru hareket ettiriyor. Yani dağıtmış olsa bile eninde sonunda robot normalde çalışırken o pirinç tanelerini topluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ya şu an tabii ki ben elimle yönlendirdiğim için pek sağlıklı bir temizlik olmuyor gibi durabilir ama normalde kendisi çalışırken zaten odanın ve evin her yerine temas ettiği için, her yerinden geçtiği için bir sıkıntı olmadan temizlik yapacaktır. Bakın şimdi kendi etrafında dönme ve alan temizliği modunu aldım. Az önce çok sağlıklı gösterememiştim. Şimdi biraz daha sağlıklı görebiliriz sanırım. Nasıl? Bakın gördüğünüz gibi her seferinde çapını arttırarak dönüşler yapıyor ve alan temizliğini bu şekilde yapabiliyorsunuz süpürgeyle birlikte. bin dört yüz P A bir emiş gücü var. Gerçekten emiş gücü anlamında başarılı ve normal süpürgeyle süpürdüğünüz yeri bir daha süpürdüğünüz zaman bu Eutopia ile birlikte içerisinden bayağı bir toz çıkıyor. Yani normal süpürgelerin toplayamadığı tozu bile yine Eutopia ile birlikte toplayıp ortadan kaldırabiliyorsunuz.
Evet, şimdi isterseniz mop özelliği nasıl kullanılıyor ondan bahsedelim. Zaten yanında bir su tankının geldiğini söylemiştik. Su tankının alt kısmında bulunan turuncu kapağı açarak süpürgenin içerisinde su dolduruyorsunuz. Burada diyor ki işte, süpürge şarj olurken diyor su doldurmayın içine diyor. Yani süpürge bir yerde şarj olsun, siz su tankını ayrıyetten bu şekilde içerisine su dökerek kullanın. Alt kısımda zaten mop paspasımız da bulunuyor. Bu paspas bu arada yapışkanlı, yani bunu çıkartabilirsiniz. Şöyle bir kullanım senaryosu oluşturabilirsiniz. Mesela ıslak mop yaptıktan sonra bunu çıkartıp diğer yedek olan kuru paspası takabilirsiniz. Kuru bezi takabilirsiniz ve ıslak sildikten sonra bir de yeri kurulayabilirsiniz. Çok konuştuk. Şimdi bu su tankını cihaza nasıl takıyoruz onu göstereyim sizlere. Zaten videonun başında da değinmiştik. Buradaki mandalı çekerek cihazın alt kısmından gördüğünüz gibi bu toz haznesini çıkartıyorum. Bununla herhangi bir şekilde zaten ıslak temizleme yapamıyorsunuz. Bunun içerisine herhangi bir boşluğundan su doldurmaya kalkmayın. Sonrasında bu bezli kısım doğal olarak alt kısma gelecek şekilde yine şurada bulunan mandaldan itip bu kısmı cihazın altına yerleştiriyorsunuz. Ve şu anda başarılı bir şekilde yerleştirmiş olduk. Zaten su tankının alt kısmında ufak delikler bulunuyor. Bu deliklerden paspas biraz ıslatılmış şimdiden. Yapmamız gereken tek şey süpürgeyi tekrardan düz çevirmek ve start butonuna basmak. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Eutopia mop yapmaya başladı ve odayı şu anda ıslak bir şekilde temizliyor. Şöyle bir otomatik moda alayım. Hatta otomatik mod değil de şu alan temizleme modunu alayım. Bakın böyle döne döne çevresini mop yapacak. İsterseniz otomatik moda alabilirsiniz. Otomatik moda aldığınız zaman da bütün odayı ıslak bir şekilde temizleyecek. Bakın gitti oraya, ufaktan bir dokundu ve geri döndü. Şimdi tekrardan farklı bir rotadan ilerliyor. Evet, yine oraya girdi. Orayı çok seviyor. Nedense sürekli peteğin altına gidiyor. <laughs> Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi ben şu an mesela kendim yönlendiriyorum tamamen sizlere gösterebilmek için. Tabii otomatik moda aldığınızda da kendisi ilerliyor. Bu arada siz benim gibi şu etrafta kablo bırakmayın. Ben orada bir kablo bulunuyor. Bazen o kablolara takılabiliyor ama çoğu zaman üstünden de geçtiği oluyor. Böyle temizlik yapacağınız zaman Eutopia robotla birlikte etraftaki kabloları kaldırın. Evet, Nubia Eutopia şu anda alan temizliği modunda, odada mop yapıyor. Bakın ıslak ve kuru alanların zaten farkını görebilirsiniz. Sonuca gelecek olursam ben Nubia Eutopia'dan inanılmaz memnunum. Kendi rakiplerine göre bence en büyük artısı işlevselliği ve gerçekten fiyatının hakkını vermesi olmuş. Yani böyle çok bir şey beklemiyorsunuz bin yüz bin iki yüz liraya aldıktan sonra, çünkü bunun diğer rakipleri, bilindik markalardaki rakipleri üç bin lira fiyat seviyesine kadar çıkabiliyorlar. E o zaman da diyorsunuz ki ya bu bin liraysa çok iyi değildir diye düşünüyorsunuz. Ben açıkçası incelemeye başlamadan önce böyle düşünüyordum. Hani biliyordum iyi olduğunu çünkü yurt dışındaki incelemelerini de takip etmiştim ama bu kadar iyi olduğunu gerçekten tahmin etmiyordum. Hem emiş gücü çok iyi, halılara çıkabiliyor, halı flex temizleyebiliyor, bu şekilde parke temizleyebiliyor, e, mop yapabiliyor, kuru mop da yapabiliyorsunuz tabii ki. yüz altmış dakika boyunca kullanabiliyorsunuz. Bence en büyük artısı bu. Çünkü diğer rakipleri yüz yirmi dakika, yüz dakika, doksan dakika civarında bir kullanıma sahipken yüz altmış dakika boyunca kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda iki saatte de tamamen şarj olabiliyor. Bu arada şarjı bittiğinde de zaten mopuna, daha doğrusu şarj dakına otomatik olarak kendisi dönmekte. Eğer böyle çok akıllı olsun istemiyorsanız, yani ihtiyacınız yoksa, mesela Xiaomi'lerdeki gibi haritalandırma özelliği aramıyorsanız bence sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim. Bu fiyata alınabilecek en iyi robot süpürge Nubia Eutopia olmuş. Hem ben çok memnunum, hem eve getirdiğim günden beri annem ve diğer aile üyeleri de robottan oldukça memnun. Mesela bakın az önce alan temizliğini bitirdi. Son kez kendi etrafında döndü ve kendisini kapattı. Ve şu anda da durdurma modunda bekliyor. Yeşil ışığı yanıyor. Eğer devam et dersem otomatik moda geçip bakın şu şekilde temizliğe devam edecek. Daha fazla gürültü yapmanın gereği yok. Zaten bütün odayı da mop yaptı. E videoda anlatılacak şey de kalmadı. Sizler de Nubia Eutopia'ya sahip olmak istiyorsanız Gittigidiyor'un Daha doğrusu gittigidiyor nokta com'da Cepport satıcısını ziyaret edebilirsiniz. Cepport mağazasından Nubia Eutopia'yı güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Cepport'u, M I U I Türkiye'yi hemen sağ üstte çıkan Instagram hesaplarından da takip etmeyi unutmayın. Bazen robot gitti gidiyor da çok sürpriz kampanyalarla çok güzel fiyatlara inebiliyor. Onları da takip etmek için Instagram'da bizlerden haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.